Nasıl yani? Burada öldüm diyor. Hani bir değil, iki değil, üç değil, beş değil falan. Ben gitmek istiyorum diyorum. Hayır diyor bana şu anda. Hiç sanmıyorum diyor. Dalga mı geçiyorsun benimle? Çok yakına geldi. Gelme bana bu kadar yakına, <laughs> korkarım ben.
Are you scared? I can see you from behind.
Dostlarım herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Işıl. Bugün çok sevdiğiniz bir seriyle beraberiz. Asla denemeyin dediğim uygulamaları deneyeceğiz. Asla oynamayın dediğim oyunları beraber oynayacağız arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce yeni gizem polisiye kitabım Ona Kadar Say çıktı arkadaşlar. dört Kasım Cumartesi günü, yani yarın oluyor arkadaşlar. İstanbul TÜYAP'ta muhteşem bir imza günümüz var. Herkese ama herkesi bekliyorum. Kitaplı kitapsız gelebilirsiniz. Geçen sene çok çok kalabalık olduğu için imzayı hani bir saat sonra falan sıraya alımları kapatmışlardı. Dolayısıyla ne kadar erken gelirseniz, sıraya girerseniz yani sizin için, benim için de aynı zamanda o kadar hani avantaj olur. Hepinizle böyle kucaklaşırız, sarılırız kocaman. İlk uygulamamız arkadaşlar Ouija Board. Ouija Board'un orijinal versiyonunu biliyorsunuz. Isabel'le birlikte çektiğim bir videoda oynamıştık. Zaten bir kere mi oynadık? İki kere, bir kere de Volkan'la oynamıştım galiba. <laughs> Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bu Ouija Board uygulamasının hani böyle çok korkunç olduğunu söyleyenler var. Sahte olduğunu söyleyenler de var. Ben bir iki tane yorumlardan ekran görüntüsü aldım. Arkadaşlar bir kişi demiş ki bu işe yarıyor. Bir hayalet gelmiş bu kişiye arkadaşlar ve bahçesinde büyük annesine ait olan bir kutu olduğunu söylemiş ve bunlar kazmışlar, gerçekten kutuyu bulmuşlar. Düşünsenize böyle bir şey olduğunu. Uygulama bana iki tane, yok birkaç tane hayalet gösterdi. İki tanesi iyi, bir tanesi kötüydü diyor. Lütfen bize iyilerini göstersin. Buradaki arkadaş da diyor ki güzel uygulama ama ben bu oyunu silmeden bitiremedim diyor. Ay, Ouija board'larda biliyorsunuz her zaman hoşça kal diyerek bitir derler ya. Herhalde öyle bir şey bu da. <laughs> Seansa başla diyor. Start seance. Şimdi bunu oynarken e, plançetin o şeyin üstünde tutmamız gerekiyormuş parmağımızı devamlı. Öyle yapın diyor arkadaşlar. Tamam. Ne, nasıl diyeceğim? Ha, bir soru sor diyor. Ha, soruları soruyorum ben buna. Ben yazıyorum falan sandım. Bir dakika. What is your name? Klasik yani tabii ki. İlk önce ismini soracağız. Bu gidiyor mu şimdi? Ne oluyor? Üstünde tutmamız gerekiyor devamlı galiba. E. Dayan falan çıkarsa bayılırım. <laughs> Emily. Are you close to me? Bana yakın mısın diye sordum şu anda. Ay evet dedi. <laughs> Nerede acaba? How old are you?
altmış bir. Are you alone? Yalnız mısın diye sordum arkadaşlar. Aa, hayır diyor. <laughs> Başka hayaletler de var. Shit. Kendi kendine bir şeyler oluyor şu anda. Ay dur bir dakika. Hayır, bitirmiyorum seansı. Ne yapıyorsun? dokuzdan geriye sayıyor şu anda kendi kendine. Ne oldu? Ya ben hoşça kal demedim. Hoşça kal. Git siyah ekran. <laughs> Oh, ne oluyor bir saniye? Tövbe bismillah. Ya bir şey oldu şu anda. Bir dakika. Çıkıyorum, tekrar başlatacağım. Ama hoşça kal demedik. Şimdi bize musallat olmasın bunlar ya. Hayır yani yalnız değilim dedi arkadaşlar. Burada hani başkaları da vardı. Onları soracaktım kim var falan diye. Ama kendi kendine bir, bir şey oldu. Bana denk geliyor böyle şeyler. Who is here? H E Hell Hell. Ne? Kim burada dedim. Hello diyor. Where did you die? Nasıl yani? Burada öldüm diyor. Ben bir şey sormadım ve şu anda kendi kendine bir cevap veriyor bu. I can give you I can give you proof. Where is your body? Vücudun nerede dedim, yani cesedin falan oluyor herhalde. Under diyecek galiba. Bir şeyin altında diyecek. Hayır, tahmin ettiğim şey çıkmasın lütfen. Under your house deme bak, bayılırım. How did you die? Uçak kazası <laughs> diyor. Plane crash. Oh shit. Do you wanna play hide and seek? Saklambaç oynamak ister misin dedim. Hayır dedi. Goodbye. Goodbye dedim ama bir şey diyor bana şu anda. Hoşça kal dedim. Hoşça kal bi- diyerek bitirmeniz gerekiyor ya. I don't. Ne diyorsun ya? Ben gitmek istiyorum. I don't think so <laughs> diyor galiba. Ben gitmek istiyorum diyorum. Hayır diyor bana şu anda. Hiç sanmıyorum diyor. Dalga mı geçiyorsun benimle? Goodbye. Bye bye.
No diyor. <laughs> Ya beni rahat bırak. Leave me alone. No. <laughs> Ya bir şey diyeceğim, ben tırsmaya başladım. No. Ne? No way. Asla diyor. Goodbye. Ay ben çıkıyorum. Bir şey diyeceğim. Oyun oyun ben anlamam. Ben çıkıyorum arkadaşlar. Aa, deli mi ne, bırakmıyor peşimi ya. Ay bir şey diyeceğim. Siz de denesenize gerçekten böyle mi bu oyun yoksa bana mı böyle yaptı? Bana böyle bir korkma geldi şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi diğer uygulamaya, oyuna geçelim.
GhostTube bir paranormal araştırma uygulaması. Uygulamanın sensörleri etrafta bulunan ve gözle göremediğimiz bazı varlıkları tespit edebiliyor.
I don't know what is going on, but there's my son right there, and there's literally something standing. Yeah, right next to him.
Bunları gördüğünüz gibi yeşil noktalar ve çizgilerle belirleyip ekrana yansıtıyor. Bakalım bizim evde neler varmış.
TikTok'ta görmüştüm böyle kamerayı, bir hayalet uygulaması. Böyle kamerayı tutuyorsunuz ve bir insan varsa yani ya da bir varlık varsa onları tespit edebiliyor arkadaşlar. Bu arada TikTok'un da enteresan uygulamaları var. Mesela manga diye bir şey vardı. Bir gün ben bunu denedim. <laughs> Evde ilk denememdi bu arada. Ve çam ağacının yanında böyle bir varlık gibi, hayalet gibi bir şey gösterdi video burada. Ya şimdi bakalım bu uygulamaya, bir dakika. Bir saniye. Şu oturduğum yere tutmak istiyorum öncelikle arkadaşlar. Bilmiyorum görüyor musunuz ama korku günlüğünde orada bir şey tespit etti galiba. Tam bunları insan olarak algılaması normal. Çünkü hani şey, insan vücudu şeklinde falan yani, ama evin diğer kısımlarına da gitmek istiyorum. Benim sandalyem. Sandalyemde bir şey yok ama şu kitabın orada bir şey var. Bir şey görüyor yani. Saçmalama istersen. Burada Manişko yatıyor. Bakalım odada bir şeyler var mı? Nasıl yani, yatağında bir şey buldu şu anda. Şurayı denemek istiyorum. Şu lanetli bebeklerin olduğu yeri denemek istiyorum. Allah, burada parti var yani şu anda.
Baya baya. Hani bir değil, iki değil, üç değil, beş değil falan gibi bir durum söz konusu yani <laughs> şu anda. Hole bakalım. Vallahi bir şey gördü yine. Ocakta yemek pişiyor. Karanlık yerlere doğru gidiyoruz şu anda. Mutfak temiz galiba. De tersten bakalım <laughs> geldiğimiz yönde bir şey var mı?
Şimdi diğer oyuna geçelim arkadaşlar. Ay bir şey diyeceğim. Bu Ouija board beni biraz korkuttu yalnız. Öyle ya da böyle. Sodatete Nihon Ningyo adında bir oyundu arkadaşlar. Bu da Raise a Japanese Doll, yani Japon bir bebeği büyütmeye yönelik. Ama şöyle bir sıkıntı vardı bu oyunda. Sanal bir Japon bebek uygulaması olan oyunda amacımız bir oyuncak bebek yaratmak. Ama bu sıradan bildiğiniz oyuncak bebeklerden değil. Buradaki bebeği yaratırken masumların kanını kullanıyorsunuz ve aslında lanetli bir bebek yaratıyorsunuz. <laughs> Okey, o zaman başlıyoruz. Raise, yetiştir diyoruz. Şimdi buradaki mumlara, ha, mumları topluyoruz. Çık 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 çık. Kalbine ateşliyoruz bunu. Bunları basılı tutacağız. Masumların kanlarından oluşuyormuş şimdi bu. Ha. Biraz büyüdü galiba <laughs> şu anda. Bir mektup yaz diyor. Mami, mami, anneciğim, anneciğim teşekkür ederim beni doğurduğun için. Bundan sonra seninle sonsuza kadar beraber olacağız, söz veriyorum diyor. Şimdi tekrardan toplayalım. Hep böyle toplayıp şey mi yapacağız bunları? Kalbine mi ateşleyeceğiz? Bu e, uygulamaları yani Türkiye'de ilk çeken benim ama hiçbirini oynamadım <laughs> arkadaşlar. Şimdi diyor iki yüz candle kazanmak isteyen bir video izle. Herhalde reklam izletecek bize ve iki yüz candle kazanmak isteyen. Hayır, istemiyorum şu anda. Onu izleyecek zaman yok canım. Dua edelim diyor. <laughs> Hala aklım Ouija board uygulamasında bu arada. <laughs> Gerçekten bir şey mi vardı orada bilemedim ama. Biraz daha büyüdü galiba bu arkadaş. Tekrardan mektup gönderdi bize. Mami, mami, <laughs> anneciğim, anneciğim. E, mum ışıkları çok hani böyle tatlı ve sıcak, beni iyi hissettiriyor falan. Lütfen daha fazla ver diyor bana.
Bakalım kaç tane. Çok mum olmadı ya burada. Bu yetecek mi kalbine şey yapmaya? Çık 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 çık. Bir iki tane falan geliyor burada. Mektup geldi. Ha, şu anda tamam, hadi videoyu izleyelim. Sizin için <laughs> kendimi feda ediyorum arkadaşlar. Şimdi bize iki yüz tane şey mi geldi? Mum verdi galiba değil mi? iki yüz tane. Uf, bununla ne büyütürüm var ya bebeği. <laughs> Sonsuza kadar yeter bu bize diyeceğim ama asla yetmez. Çünkü muhtemelen mumlar azalıyordur bir süre sonra. Şimdi bizim iki yüz tane mumumuz oldu arkadaşlar. Bakalım. Evet, biraz daha büyüdü bizimki. <laughs> Tekrardan bir mektup geldi. Mami mami. <laughs> Mami mami. Bir şey geliyor. Büyüyor büyüyor. Bacaklarım herhalde değil mi diyor. Evet. Büyütelim. Yeni kelimeler öğrendim. Hoşlanmak, sevmek diyor. Evet, gerçekten çok muhteşem. Dua ediyoruz. <laughs> Bu hep böyle büyüyene kadar bu şekilde gidiyor galiba arkadaşlar. Bunu sonsuza kadar böyle oynamayacağız herhalde değil mi? <laughs> Umarım yani. Bunun yüzümüzü falan çıkmıyor mu? Kafası geldi. Ha, kafası <laughs> geldi. Yine bir mektup geldi. Mami, mami, <laughs> mami ne senin? Coming soon. Red, blue, yellow. Bana birkaç tane renk göster diyor. Bakalım ama bizim şeyimiz çok azaldı şu anda. Dua, dua edince de bunun acaba büyüyor mu ekstradan yani mesela bilemedim ama. Şimdi mumlara bakalım. Bakalım. Ama bu mumlar bize yetmeyecek galiba. Hah, yetti. Evet. <laughs> Kafası kocaman oldu bunun. Dürtülmekten hoşlanıyor galiba şu an. Ee, bu hep böyle mi olacak? Ha, şey, enerji yükleniyor galiba <laughs> şu anda. Şimdi iki yüz tane daha candle'ımız geldi bir saniye. Çok heyecanlı. Senin suratını net bir şekilde görebiliyorum. Annemin suratını hani hatırlayacağım hep diyor. Kıyafeti falan oldu bunun. Kimono istiyorum. Blue, e, mavi renkte. Mavi renkteki iyi gözüküyor. Kırmızı tehlikeli diyor. Yine dua et. Ay ne oluyor? Çok yakına geldi. Gelme bana bu kadar yakına, <laughs> korkarım ben. Şimdi seksen tane mum yetecek mi?
Şimdi neresi ne olacak acaba? Ay bu böyle sonsuza kadar gidiyor galiba. <laughs> Ve evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. <laughs> Bir şey diyeceğim. Ouija board olayı böyle beni biraz korkuttu. Ben bunu biraz araştıracağım. Yani gerçekten herkese böyle mi yapıyormuş? Hoşça kal deyince, yoksa sadece bana mı yaptı? Emily. Emily bak bozuşuruz <laughs> seninle, küseriz ona göre. Her neyse, umarım beğenmişsinizdir ve keyifle izlemişsinizdir dostlarım. Daha fazla böyle videonun gelmesi için kanalıma abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sizi sevdiğimi de unutmayın ve kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.